Parçalı bulutlu bir Lyon'dan herkese selamlar. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, neşeniz yerindedir. Evet, Gülfem Zengin'den aldığımız D A F X F beş yüz on'la uzun yola çıkacağız dostlar. Geçenki videoda da biraz değinmiştim zaten. Aracın bakımları tamamdı. Uzun yola hazırdı ve biz kontrolleri yaptık. Uzun yola hazırız. Haydi bismillah. Evet. Aracımıza geçtik. Navigasyonu bir sıfırladım. Farklı bir yerde kalmıştı. Lyon'u ayarladık şimdi.
Yolunuz açık olsun.
Evet, ilk marşımızı da verdik. Evet, telefonumuz, pasaport falan, cüzdan, ruhsat, her şey hazır. İtalya üzerinden gideceğim dostlar. İtalya'dan Bari'ye, Bari limanından da Yunanistan'a geçip Yunanistan üzerinden Türkiye'ye giriş yapmayı planlıyorum. Dorsemiz boş dostlar, yükümüz yok. Yük bulamadım daha doğrusu.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
O yüzden yüksüz bir şekilde ilerleyeceğim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Umarım güzel, keyifli bir video olur. Bu arada araç iki yıldır kullanılmadığı için biraz açılmaya ihtiyacı var motorun falan. O yüzden biraz hızlı gidebilirim yer yer.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Aracın şeyi de açık, limit şeyi, kısıtlaması açık şu an.
Sağdan devam edin.
doksanı geçebiliyoruz yani.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Onda bir sıkıntımız yok.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet, buradan otoyola bağlanacağız. Sonrasında ver elini İtalya. Evet, en sevdiğim şeylerden biri de böyle gün ağarırken yola koyulmak. Bunun verdiği his çok başka bir his, bambaşka yani.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Nasıl anlatırım bilmiyorum. Biz de genelde yola koyulduğumuz zaman uzun yol,
Sağ çıkışı kullanın. Düz ilerleyin.
işte memlekete, İstanbul'dan memlekete gelirken sabahın ilk saatleri veya sabah namazından hemen sonra yola koyulurduk.
Sağdan devam edin.
Hava kararmadan ya da kararmaya yakın varırdık. Buradan kalma bir alışkanlık olsa gerek. Ben sabaha karşı olan yolculukları severim. Evet, aracımızda gördüğünüz üzere yüz yirmiyi devirdik.
yüz otuza yakınız. Evet, araç atladı önümüze yine. Selektör. Heh, biraz hızlandı. İlk defa oyunda selektörün işe yaradığını gördüm. Evet, sağımızda da bir mavi D A F vardı. Geçtik kendisini. Hayırlı yolculuklar olsun kendisine. Kazasız belasız. Evet, gördüğünüz üzere bu şekil tempolu bir yolculuğumuz olacak. Bir nevi sıla yolu gibi bir şey tekrardan. Bayramın üçüncü günü bir Ali dayıyla gelmiştim biliyorsunuz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Venedik'e yükü vardı. Beraber yükü teslim etmiştik kendisiyle.
Sağ çıkışı kullanın.
Sonrasında da Lyon'a gelmiştik. Beni otele bırakmıştı. Sonrasında da geçen hafta Gülfem Zengin'le otel işlemlerini, araç devir alım, şirket devir işlemlerini falan halletmiştik. Bu videoda da araçı araç ile uzun yol yapıyoruz. Ülkeye dönüş. İstanbul'dan Dorse ile ilgili bir planlarım var. Dorse'yi bir halledeceğiz. Dış kaplamasını falan, tentesini değiştireceğiz. Ya farklı bir dorse de alabilirim buna. Bilmiyorum artık. İstanbul'a geldiğimde hayırlısıyla kazasız belasız orasını o zaman düşünürüm. Aracın rengine uygun bir şeyler yaparım muhtemelen. Bakalım. <clears throat> Hep birlikte göreceğiz sonucu. Ben de merak ediyorum. O yüzden biraz da heyecanlı bir şekilde tempolu tempolu İstanbul'a varma gayretindeyim. Evet, burada bir trafiğimiz var. Haydi yavrum bas. Beni duydu sanki. Ha, gişe varmış. Iveco sağa kaydı. Biz de sağa geçebildik. Otomatik gişe. otuz kilometre hızlarla rahat bir şekilde durmaksızın geçilebiliyor bu gişelerden. Bilginiz olsun. Evet, stasyone.
Evet dostlar, şu an an itibariyle İtalya topraklarındayız. Çok şükür İtalya'ya varışımızı yaptık. Buradan aşağı Torino'ya doğru iniyoruz. Torino, Pescara falan, Ancona, Bari, oralara doğru ineceğiz. İtalya'nın yollarını da gerçekten seviyorum. Bambaşka bir hissiyatı var. Görüyorsunuz. En böyle yeşillikli, grafikleri güzel, gerçeğe yakın yerlerden, keyifli yollardan biri de İsviçre, İtalya, Avusturya ve Fransa, bu bölgelerin kapsadığı alanlar, birleşim yerlerinin oluşturduğu sınır bölgeler böyle güzel coğrafyalara, yollara ev sahipliği yapıyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Sizlerin de öyledir diye düşünüyorum. Alp Dağları bölgesi olduğu için biraz da ondan sebep dağlar, bayırlar, tüneller, viyadükler falan, orman arazileri seyrine doyumsuz görsel bir şölen oluşturuyor. Evet. Niye gitmiyorsun? Hayret bir şey ya. Ben tam sağa geçeyim bari, sağdan sol sağlayayım dedim. Bunu da geçmeye kalktı. Sen bekle. Sen kıstırıldın köşeye. Hadi sana eyvallah. Biraz daha erkenden sağa gireydi iyiydi. Neredeyse kazaya sebebiyet verecekti. Evet, görüyorsunuz. Bol bol yeşillik araziler. Severiz yani. O ProMods'un Middle East miydi? Orta, Orta Doğu şeyi.
Soldan devam edin.
Orayı ilk başlarda farklı bir coğrafya olduğu için çöl arazileri falan bir hoşuma gitti ama zamanla böyle baktım her yer çöl.
Soldan devam.
Bayağı bir sıkıcı gelmeye başlamıştı. Anladım ki ben o iklimleri, o coğrafyaları pek çeşitliliği yok. Kum, çakıl, kaya, çöl, bu tarz birbirine benzer yapılar, coğrafi yer şekilleri olduğu için sıkıcı gelmeye başladı. Buralar en azından güzel, farklı bitkiler, çiçekler, ağaç, orman ne varsa işte. Evet, Milano tarafına doğru dönüyoruz dostlar.
Şu sağdaki araç Opel Astra herhalde. Lisanslı değil, değil tabii ki bu araçlar. Sadece bir tahminim. Bu araçlarda lisans yaması var. Modu daha doğrusu. Mesela şu sağımızdaki Neoplan mı? Otobüs. Neoplan galiba. Onun mesela oyuna lisanslanacak galiba. M A N, Volvo, Scania. üç araç lisanslanacağının bilgisi var. Ama oyunda gördüğünüz Neoplan'ın aracı var ama lisanssız. Bunu da lisanslayabilirler aslında. Sarı gişeler İtalya'da rahatça geçilebilecek gişeler, bilginiz olsun. Evet dostlar, bu arada Bari Limanı'na yaklaştık.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bari iline girdik. Işıklarda şansımıza yeşil yeşil on numara valla.
Sağa dönün.
Biraz hızlı geldik. Evet dostlar, Gülfem Zengin aracını da açtık biraz.
Düz ilerleyin.
Ne dersiniz? Motor kendine geldi. Sağda bir benzin istasyonu vardı ama yakıt durumumuz çok iyi.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Biliyorsunuz D A F'ın depolar bayağı büyük. bin dört yüz litre mi yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeyler.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet. Pasaport kontrol. Buyurun. Thank you. Evet dostlar, Bari Limanı'na girişimizi yaptık.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Aracımızda yük olmadığı için belge ıvır zıvır işlerimiz olmadı. O yüzden biraz rahatız. İşlemler kısa sürüyor hemen.
Tekrar hesaplanıyor. Yeni rota bulunuyor.
Evet, bayağıdır da gelmemiştim buraya.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Özlemişim İtalya, Yunanistan taraflarını.
Size yeni bir rota bulalım. Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Selam kardeş.
Sonunda vardık.